Evet, bitirelim inşallah. Tenezzelul melâiketu. Bu gecede melekler iner. Bütün melekler iner arkadaşlar. Dedim ya bu gece Leyletül, Leyletül Kadir, Leyletül Dıyık deniyor. Darlık gecesi. Niye? Gökyüzü boşaldı. Yeryüzünde nerede bir ilim halkası varsa, nerede bir zikir meclisi varsa, nerede bir ayakta efendim namaz kılan, nerede oturarak namaz kılan, nerede ibadet eden bir kul varsa mutlaka o evde melek, melekler vardır. Ancak bir evde köpek varsa, bir evde resim varsa o evlere melekler girmez. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun haricinde ne kadar müminin yaşadığı, ibadetle meşgul olduğu bir Müslüman varsa her eve mutlaka bu gece bütün melekler dolar buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bir evde la tedhulul melâiketu beyten fihi suretun ev kelbun. Bir evde köpek varsa, millet şimdi köpekçi oldu. Köpek gezdiriyor millet. La evladını gezdirmez o kadar ha. Köpek gezdiriyor. Allah seni iyi etsin. Köpek gezdirmenin sana bedeli ne biliyor musun? Sana bedeli ne biliyor musun? Bekçi köpeği hariç, av köpeği hariç, ona müsaade var, ona bir şey değil. Ama süs köpeği, bir Müslüman süs köpeği gezdiremez. Bir Müslüman süs köpeği evinde besleyemez. Beslerse ne olur biliyor musun? Resulullah buyuruyor ki her gün, dikkat edin bak buraya. Her gün bir kırat, bir kırat ne demek? Bir Uhud dağı kadar sevap amelinden eksiltilir. Her gün. Nasıl gezdireceksin sen ya? Sevabın ne kadar ki senin mübarek adam? Ne kadar ki yani? O fino köpeğini öyle tık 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 gezdirecek. La onu gezdireceksin, torununu gezdir be. Onu gezdireceksin, evladını gezdir ya, evladını gezdir ya. Mübarek adam. Ama işte insanlar maalesef artık he, hayvanlarla daha iyi anlaşır hale geldik. Maalesef. Onun için süs köpeği, bir evde köpek varsa Resulullah buyuruyor. Bak bir evde köpek varsa, bir evde resim varsa, canlı resmi yani, insan resmi, canlı resmi veya biblo gibi şeyler varsa o evler rahmet melekleri girmez Resulullah buyuruyor. Bu gecede de girmiyor işte. Ama onun dışında nerede bir mümin kıyamda veya ku'utta veya secdede veya ibadette, zikirle, Kur'an'la, tesbihle meşgul oluyorsa mutlaka melekler gelir ve ona Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey mümin kul diye selam verirler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Ruhul Beyan tefsirinde diyor ki Cebrail aleyhisselamın da bu gece selam verdikleri olacak diyor. Nasıl anlayacağız onu? Ulema diyor ki nasıl anlarsın biliyor musun diyor. Yani sana böyle bir ürperti gelirse, sana böyle ibadet ederken veya namazdayken veya herhangi bir yerde bu gecede bir ürperti geliyorsa anla ki Cebrail aleyhisselam seninle musafaha etti demek. Anla ki Cebrail aleyhisselam seninle musafaha etmiştir diyor arkadaşlar. Buradan anlayacaksın onu. Ama mutlaka bugün meleklerin selamı bizedir. Hepsi bize selam veriyorlar elhamdülillah. Çünkü gökyüzü boşalıyor. Denezzelul melâiketu. Melekler iniyor. Ve ruhu. Cebrail aleyhisselam da özellikle zikrediliyor burada.